Merhabalar, ben Burak Şimşek. Bugün sizlere 1. sınıfın 2. döneminde yani 2. yarıyılda aldığım malzemeleri tanıtacağım ve güncel fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Bütün malzemeler kameranın kadrajına sığmadı ama birazdan hepsini tek tek göstereceğim. Tanıtımlara başlamadan önce kısa bir bilgilendirme yapayım. Video içerisinde size belirteceğim fiyatlar güncel fiyatlardır. 30 Nisan 2022 itibariyle fiyat bilgisi öğrendim. Burada verilen ücretleri aşağı yukarı fiyat olarak düşünebilirsiniz. Aksini belirtmediğim malzemelerin hepsini diş depolarından temin edebilirsiniz. Dersleriniz başlayınca hocalarınız size alınacaklar listesi verecektir. Tanıtacağım malzemeleri acele etmeden size liste verildikten sonra almanız daha doğru olur. Bu videoyu izleyince hangi malzemeyi neden alacağınızı ve 30 Nisan 2022 itibariyle güncel fiyatını öğrenmiş olacaksınız. Tanıtacağım malzemeler hareketli protezler 1 dersinin laboratuvardaki uygulama dersleri için istendi. İlk olarak mikromotor ile anlatıma başlamadan önce mikromotor kutu açılımını ve kurulumunu anlattığım videoya sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Mikromotor alacağımız en pahalı malzeme. Şu anda 30 Nisan 2022 itibariyle mikromotorun fiyatı 130 dolar. Güncel kur olan 14 lira 83 kuruş ile 130 doları çarptığımızda 1927 TL oluyor. Şu an fiyatı 1927 TL ve dolar kuruna bağlı olarak fiyatı değişiyor. Kutu içerisinde diğer parçaların takıldığı ve kontrol edildiği ana kontrol kutusu, PSMN, PSMN'i sabitlemek için standlar ve pedal bulunmaktadır. Bu motoru tesviye işlemlerinde kullanacaksınız. Sonraki alacağımız malzeme aşındırıcılar, canavar frezler ve akril lastiği. Canavar frezlerin tanesi 40 TL. Bir tane bu şekilde büyük boyutlu olanı, bir de ince modeli var. Akril lastiği 10 TL. PSMN'e takılıp tesviye işlemlerinde kullanılıyor. Sonraki malzeme siperlik. Tesviye işlemleri sırasında iş güvenliği için kullanılması gerekiyor. Tesviye yaparken parçalar sıçrayabiliyor. Siperliğin fiyatı 15 TL. Siperlik yerine görselde gördüğünüz koruyucu gözlüğü de alabilirsiniz. Onun fiyatı da yine 15 TL. Bunlardan birini almanız yeterli. Sıradaki malzeme soğuk tamir akrili. Bu isim yerine de otopolimerizan akrilik olarak da söyleniyor. Bu şekilde kutuda bulunuyor. İçerisinde akril tozu ve likiti ile birkaç adet küçük paketlerde pomza bulunuyor. Fiyatı 75 TL. Likit.
Akril tozu ve içerisinden birkaç adet çıkan pomza. Hocanız soğuk akriliğe alternatif olarak ışınla sertleşen baz plakta aldırabilir. Uygulaması ve şekillendirmesi daha kolay. Görselde gördüğünüz gibi ince şekilde ve alçı modelin üzerini kapatacak büyüklükte. Modele uyumladıktan sonra polimerize olup sertleşmesi için ışın cihazına veya güneşe bırakılır. Tanesi 8 TL. Alt ve üst model için hem kaide hem de kişisel ölçü kaşığı yaptığınızı varsayarsak 2 tane alt, 2 tane üst çene için toplamda 4 tane almanız gerekiyor. Toplam 32 TL yapıyor. Hocanız akril hazırlamayı deneyimlemeniz için bunu istemeyebilir. O yüzden hesaplamayı eklemiyorum. Hem görüp bilgi sahibi olmanız için hem de fiyat bilgisi olarak aklınızda bulunsun diye ek bilgi vermek istedim. Akril tozu ve likitinin karıştırılması için cam bardak isteniyor. Tekli olarak 7 TL civarında bulabilirsiniz. Marketlerde de bulabilirsiniz. Evinizdeki su bardaklarında kullanabilirsiniz. Akril tozu ve likitini cam bardak içerisinde karıştırıp uygulama için kıvamını sağladıktan sonra içerisinden kolay almanız için derinliği az olan bir bardak kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde parmaklarınız içine yetişirse daha kolay içerisindeki karışımı alabilirsiniz. Akril tozu ve likitini cam bardakta karıştırırken siman spatülü kullanacaksınız. Siman spatülü 15 TL. Akril tozu ve likitini cam bardakta karıştırdıktan sonra polimerize olmasını beklerken hava almasını engellemek için siman camı kullanabilirsiniz. Siman camının fiyatı 5 TL. Bardağın üzerinde akriliğin kıvama gelmesine kadar geçen sürede bekletiliyor. Bu kapamaya alternatif olarak plak mum da kullanabilirsiniz. Diş dizimi yaparken cam temasına bakmak için yine bu siman camını kullanabilirsiniz. Pembe plak mum veya tabaka mum. Paket fiyatı 50 TL. Miktarı biraz fazla olduğu için 2 veya 3 kişi ortak olarak da kullanabilirsiniz. Daha uyguna gelecektir. İçerisindeki plak mumlar bu şekilde ayrı ayrı birbirlerine yapışmaması için plaklar arasında kağıtlar bulunuyor. Boxing, mum duvar ve diş dizimi yaparken kullanacaksınız.
İzolasyon işlemlerinde kullanmak için lak ve bunu sürmek için fırçası. Lak 15 TL, lak fırçası 10 TL. Alçı ve akril izolasyonlarında kullanacaksınız. İzolasyon diye kastettiğim durum alçı veya akrilin yapışmasını engellemek için kullanılıyor.
Sert alçı 1 kilogramlık paketi 15 TL. Piyasada genel olarak sarı ve mavi renkleri var. Ben mavi rengini tercih ettim. Alçı model dökümü yaparken kullanacaksınız. Total dişsiz kalıp. Fiyatı 70 TL. Bunu 5-6 kişi ortak olarak da alabilirsiniz. Çünkü bu her zaman lazım olmayacak. Alçı model elde ettikten sonra işlemleriniz alçı model üzerinde devam edecek.
Bol ve bol kaşığı. Bol 15 TL, bol kaşığı 15 TL. Mum şablonu yapılırken kullandığım için üzerinde de böyle yanık lekeleri var. Siz yeni alacağınız için bunlar olmayacaktır. Bolün derinliği biraz daha az olanı ve farklı renkte olanları da var. İsteğinize göre onları da tercih edebilirsiniz. Çok fazla miktarda alçı modeli aynı anda hazırlamayacağınız için bendeki gibi derin olanı değil de biraz daha az derin olanı almanızı tavsiye ederim. Daha rahat oluyor. İspirto ocağı. Fiyatı 45 TL. Cam olan ispirto ocağı modellerde patlama gibi iş kazaları yaşandığı için metal olanlar öneriliyor. İki kapağı var. Birinden dolum yapılıyor, diğerinde ocağın fitili var. İçerisine dolum yaparken huni gibi bir şeyle doldurabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi 20 mililitrelik veya daha küçük enjektör ile içerisine doldurabilirsiniz. Ocağın dış yüzeyine ispirto dökülmesi durumunda iyice silin. Çünkü yangın gibi kazalara sebebiyet verebilirsiniz. Metal olduğu için birleşim yerlerinden sızıntı yapabiliyor. Yan çevirdiğinizde ispirto akabilir. Buna da dikkat etmelisiniz. Bu şekilde dikey konumda tutarsanız problem olmayacaktır. Spatülü ısıtıp mum eritmek için kullanacaksınız. Bir de yedek ocak fitili alın. Çünkü o da erken yanarsa azalıyor ve içine düşebiliyor. Çok çabuk yanmıyor ama yine de yedekte 1-2 tane olması iyi olur. Ayrıca ocakla beraber isterseniz ocak fitilini ücretsiz alırsınız. Çukurova Üniversitesi'ndeki laboratuvarlarda çalışma masalarında bek denilen ocaklar bulunmakta. Doğalgaz ile çalışıyor. Laboratuvarda uygulama derslerinizde ısı kaynağı olarak onları da kullanabilirsiniz. İspirto. Fiyatı diş deposunda 15 TL'den başlıyor. Farklı boyutta olanları var. Bu küçük boyutu ve 350 cc olanı. Temizlik malzemesi satan yerlerden daha uyguna temin edebilirsiniz. Yangına sebebiyet vermemek adına çalışma ortamınızda iş güvenliğinizi sağladıktan sonra çalışmanızı tavsiye ederim. Sabit kalem. Bildiğimiz renkli tahta kalem. Fiyatı 10 TL. Alçı model üzerinde işaretlemeler yaparken kullanacaksınız. Kırmızı renk olanı verilebilir ama çalışma zorluğu oluyor. O yüzden koyu renk olanını tercih etmenizi tavsiye ederim. Bendeki iki renk ve lacivert olan tarafıyla işaretleme yapıyorum. Standart artikülatör. Fiyatı 150 TL. Çene hareketini taklit eden aletler. Artikülatörle beraber yanında metal parçalar da veriliyor. Yanında 6 tane verilmişti. Bunlar bitebiliyor. Biterse eğer yerine soda kapaklarında kullanabilirsiniz metal olan. Bu şekilde alçı modellerin içerisinde kalıyor. Daha sonrasında bu metaller bu şekilde sabitleniyor. Alçı modelleri artikülatörü almak için kullanacağınız beyaz karton piyer alçısı. Kilosu 3 TL. 1 kilo alıp birkaç kişi kullanabilirsiniz. 1 kilo bir kişi için fazla olacaktır. Nalbur, hırdavat gibi inşaat malzemeleri satan yerlerden bulabilirsiniz. Sert alçıya göre donma süresi daha uzun. Bu yüzden daha uzun süre çalışıp düzeltme yapabilirsiniz. Bu şekilde buralarda kullanacaksınız. Alçı modeli artikülatörü aldıktan sonra alçı donarken üst parçayı yukarı kaldırmasın diye paket lastikleriyle sıkıştırıyoruz.
Bu şekilde. Üst parça hareket etmesin diye. Bunu ücretsiz olarak temin edebilirsiniz. Tanıtacağım son malzeme 28'lik takım diş. Fiyatı 25 TL. Diş dizimi yaparken kullanacaksınız. Ben de üst anterior grubun olmamasının sebebi uygulama sınavında kullanmıştım. Siz aldığınızda burası da olacak. Toplamda 28 diş. Üst anterior, alt anterior, üst posterior ve alt posterior dişler. Takım dişler farklı özelliklerde bulunabiliyor. Kron boyları, meziodistal genişlikleri farklı olabiliyor. Seçim yaparken büyük boyutlu almamanızı tavsiye ederim. Büyük boyutlu aldığınız zaman bendeki gibi burada 7 numaralara pek yer kalmadı. O yüzden dizimini yapamadım. Yani siz de böyle bir problemle karşılaşabilirsiniz. Haricinde diş dizimi yaparken dişlerin kök kısmının lingualinden alım yapıyoruz tesviyeyle, motorla, az önce tanıtımını yaptığım. O zaman da çok fazla alım yapmanız gerekecek. Yeterli alan kalmadığı için. O yüzden normal boyutlu bir takım diş seçerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Birinci sınıfın birinci dönemindeki yani birinci yarı yıldaki malzemeleriniz duruyorsa eğer buraya kadar olan malzemeleri alacaksınız. Toplamda 2572 TL yapıyor. Eğer durmuyorsa birinci yarı yılda aldıklarınızdan olan şimdiki göstereceğim malzemeleri de almanız gerekecek. Hızlıca bahsedeyim. Önlük 110 TL, muşamba 15 TL, cetvel 10 TL, tahta spatül 15 TL, modelaj spatülü 15 TL, çakmak 5 TL. Buradaki birinci dönem malzemeleri ise toplam 175 TL yapıyor. Aldıklarımızın listesine bakıp genel toplam yapalım. Birinci ara toplam olan 2572 TL'lik harcama sadece ikinci yarı yıla başlarken yapılan harcama. İkinci ara toplam olan 175 TL'lik harcama birinci yarı yıl almamız gereken ama ikinci yarı yılda da kullanacağımız malzemelerin harcamasıydı. Birinci yarı yıl almazsanız veya kaybederseniz bu 175 TL'yi ekleyip toplam 2747 TL'lik harcama yapmanız gerekiyor. Ama birinci yarı yıl malzemelerinizin durduğunu varsayarsak ikinci yarı yılda 2572 TL'lik harcama yapmanız gerekiyor. Alçı, soğuk akrilik, mum veya ispirto gibi malzemeler kullandıkça bitebiliyor. Özellikle soğuk akrilik ve ispirtonun bitme ihtimali daha yüksek. Yeni öğrenildiği için işlemleri ilk denemenizde yapamayabilirsiniz ve bundan dolayı birden fazla kullanılınca malzemeleriniz azalacaktır. Uygulama yapabilmek için bitenleri tekrar almak durumundasınız. Bundan dolayı aralarda fazladan harcama yapma durumunuz olabilir. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Birinci yarı yıldaki malzemeleri Ekim 2021 fiyatlarıyla video kaydedip sizinle paylaşmıştım. Ve o birinci yarı yıldaki malzemelerin güncel fiyatlarını da sizinle paylaşıp birinci sınıfta toplam olarak yani birinci yarı yıl ve ikinci yarı yıl toplamında ne kadar ödediğimi göstermek istiyorum. Birinci yarı yıldaki malzemelerin güncel fiyatı şu anda toplam 413 TL yapıyor. İkinci yarı yıldaki malzemelerin güncel fiyatı ise şu anda 2572 TL yapıyor. Birinci sınıfın genel toplamındaki malzemelerin güncel fiyatı ise toplamda 2985 TL yapıyor.
Şu anda 2. sınıfın 2. dönemindeyim. Yani 4. yarı yıldayım ve bu yıl mezun olacağım. 2. sınıfın toplamında malzeme ihtiyacı için net fiyat olmamakla beraber 500 TL daha harcadım diyebilirim. Ekstra olabilecek harcamaları saymazsak ortalama 3500 TL harcama ile mezun olabilirsiniz. Umarım faydalı ve açıklayıcı bir video olmuştur. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.